Katman, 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 katman.
Ya 31 üstüne iyi gidiyorsun. Ya sen nasıl bir şerefsizsin be? Nasıl bir pisliksin? Senin ben hayal dünyanı sikeyim. Gittin az önce porno izliyordun. Ha baktın Çağrı abim açmış. Dur şuraya bir attırayım geleyim mi dedin yayına? Allah Allah. Şu ana kadar. Teletext 200 bit göndermiş abim. Lux ultim var, atar mısın? Öyle bir de bağırıyor ya skinli pakette.
Çağrı sen ne diyorsun ya? Tek başıma yapmam öyle bir şey.
Renekton W'su aç çabuk. Bana neler yaptırıyorsunuz ya. 100 bit göndermiş. Çok gerilme. Balım sinir stresi yaştan. Sinir stresi yaşlandır öpüyorum bebiş gözlerinden. Bir de gülünce kıvrılan dudak kenarlarından demiş. Bir de çak bana Aybike. Tam olsun. <laughs> Çok sağ ol 100 bit için.
Kodu
Çavuşu tokatladın mı diyor. Tokatla da senin ananı siksin orada. <laughs> Askerde anlatıyormuş sana dün çavuşu tokatladım falan filan. Az siktir lan. <laughs> Acil Ryze ultisi mi? Ne yaptı da belli değil ki amına kodumun çocuğunun.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Ya böyle kutu yapıyor ya. Bugün iki ne? Bugün iki sevgilimle seni izliyoruz mu? Baran D04. Vay amına koyayım, Baran'a bakar mısın sen? Baran'a bak. Bir eli yağda, diğer eli balda mı? Ne? Böyle bir şey mi olur? Kötü örnek oluyorsun. Hiç benim yayınlarım bu tarz yayınlar değil. Lütfen.
Tanı.
Renekton ultisi atar mısın Çağrı hemen? Bitti. Ulti bitti. Ulti bitti, anladın mı? Aşkolog Osman.
Değersiz kralsın.
Kral bir insan. Abi bu alkolik analarını seviyorum. Bir daha açıp içip açarsan ana... Ama daşşağını yemek zorunda kalacağım. Bağış okuduktan sonra para yollarsan sevinirim. Öğrenciyim biliyorsun demiş. Öğrenci kardeşlerim bana donate atmasınlar. Çok rica edeceğim. Öğrenci kardeşlerimin harcamaları falan çok olabilir. Kitap alır. O parayla kitap al. 3 lirayla yarrağın başını alırsın. O çok ayrı bir... <coughs> Hala hastayım. Hastayım hala. Gerçekten. Selen 5 TL göndermiş. Bana tam genç Q'su atabilir misin demiş. <laughs> Selen. Bu sana tam genç ultisi olsun. <laughs> O kadar uzamıyor yani, dilden bahsediyorsak o kadar uzamıyor. Biraz yaklaşman lazım. <laughs> Tam genç sadece dil atıyor değil mi? Başka bir şey atmıyor. Benim de bazen Allah bir saniye geldi. Atak geldi, atak geldi. Hissedecek miyiz?
Evet. Direkt hissedeceksin oğlum.
Lee'sin Q'su atsana abi. Bak şöyle atayım hatta.
Anladın mı? Sonra yere...
Hasta ya.
Güzel.
Tamam.
Gavat Hakan yine 3 TL göndermiş. Fuck buddy'm analıma kutu kolu. Hakan'cığım sokmak istiyor. Soda şişesini okeyim ama kutu kola biraz ürkütüyor. Kabul etmezsen benimle görüşmeyecekmiş. Ne yapacağım? Monsieur akıl ver. Öz kardeşim Samet'e selamlar demiş.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Sevgilim her gece Twitch'ten hype diye birini izliyor. Merhabalar. Sevgilimle 1,5 yıldır birlikteyiz. Son birkaç aydır Twitch'te çok zaman geçiriyor. Yayıncıları izliyor. Marul saçlı at gibi kişneyen bir adam izliyor sürekli. Benimle ilgilenmiyor. <laughs> Takmıyor. Üstelik adama para atıp alt dudağını emerim diyor. Evin içinde 31'e doymadan deyip duruyor. Ben bu adama ne yapacağım? Bilen varsa yazsın. Kim bu adam? Küfürlü bir şarkı var. Ayyaş Samet diye onu dinleyip duruyor. Rahatsız oluyorum. Ayrılmalı mıyım?
Ya Nuri
Kızlar soruyor.
Ayrıl.
Nuri kurtuldu mu?
Gavat Hakan 3 TL göndermiş. Ya Gavat Hakan, bunu sen kendin yazıyorsun ya nickname'ini. Oraya kendini Gavat Hakan olarak yazmayabiliyorsun. Yani dümdüz Hakan yaz. Tanınmazsın diye böyle yazıyorsun. En iyi arkadaşıma threesome teklif ettim. Az ara basıp kabul etmediler. Neymiş, hepimiz erkekmişiz. Karaman'la sen müsait misin çağırım. Ben abi Karaman'la aynı masada mümkün değil olmam. <laughs> Benim de bir gururum var amına koyayım yani. Benim de bir kendime saygım var. Anladın mı? Olmam yani. O son topluluğumuz olur yani öyle bir şey olursa. Yok abi kendime yediremem. Niye es geçtik be? Ay unuttum lan Hidra'yı. Bir dahaki yayında dinleyelim mi şimdi onu? Duşumu aldım, temiz kıyafetlerimi giydim, kahvemi hazırladım, yatağımı yanına koydum, laptopumu aldım. Tam kahve içip sıcak sıcak seni izleyeceğim. Osurayım derken sıçtım abi, delireceğim ya demiş. Pezecek. Ah be. Osuruk şakalarını hiç sevmiyorum desem.
Sefa diye bir arkadaş Noel dayım kaç numara ayak seviyorsun yazmış ya.
Noel dayı seviyor, 47 numara falan seviyor, 48. 47, 48.
Oha.
<laughs> O da ondan düşüncesi şu kanka, yala yala bitmez diyor.
<laughs>
Seneye de yalar.
<laughs>
<laughs> Mami tecrübeli galiba bu konuda. <laughs>
Gavat Hakan 3 lira göndermiş. Bak Nick'e bak amına koyayım. Çağrı sevgilim sevişirken seni izlemek istiyor. Ben de sorun çıkartmıyorum. Bir ara swinger yapar mıyız? <laughs> Mami.
Efendim.
Zaten o nick'le gelen donate'den de ben çok bir şey beklemezdim yani, anladın mı Gavat Hakan'cığım? Üstünüz amına koyayım. O yüzden ondan sonra niye olmuyor abi? Biz de kornet dedik, neden olmuyor? Sizde de var abi. Birazcık da kendinizde aramanız lazım bazı şeyleri. Ortamı gördün mü amına koyayım? Hepinizde var.
Çağrı senin ben ta amına koyayım lan.
Doğru.
<laughs> Allah Allah. Siker misin? Ne yaparsın, partiye mi götürsün ya? Niye kardeşim ya? Ne oldu amına koyayım yine bana küfür ediyorsun?
Samimiyet kanka.
Saniye saniye diye götür.
Mert.
Geldim.
Abi Bahadır senin içine girmeni istiyor. Allah belasını versin ya. Hocam birazcık lütfen ya. Açık denizlere açılacağız. Alihan Uşak. Bu mülteciler de İstanbul'a geldi. <laughs> Lan mülteci değil oğlum adam amına koyayım.
Hindu.
Hindu diyor.
Adam mülteci değil ya.
I see the way you move is
Ya amına koydum. Burada müzik yapılıyor. İyi yayınlar 31 çağrı. Bu ne demek ya?
And I see the tears behind those eyes, and I can't wipe them clear.
Bir dakika. Çok özür dilerim Doğu.
Genelde şöyle bir durum var. Estağfurullah.
Bir amına koyduğumunu demiş ki tamam boş yapma dedik. Onu bir tane Nuri. Onu banlama böyle elini tersiyle bir... Bir dakika. Hiçbir şey atamıyorum. Şu an masadan hiçbir şey kıramıyorum. Atamıyorum. Şunu atayım bari. Bütün sinirim geçti. Allah belasını versin ya. Bütün sinirim geçti amına koyayım. Bir şey bulana kadar sinirim geçti ya. Hiç atasım kalmadı yani.
Mı giyilir ya?
Bana
Niye kardeş de giysin?
bir sonraki hareketini tahmin etmelerine izin verme. Oğlum bana böyle şeyler yazma. Bak beynim döndü şu anda zaten. Bana böyle bir şey yazma hocam.
geçmiş olsun.
Sağ ol Yağmur, Allah kabul etsin.
Demiş. İsmi ne acaba? Evet şimdi çiftler. Beraber izleyen çiftler. Sevgiliniz acaba hanginizin sevgilisi? Biriniz aşkını itiraf etti. Şimdi beraber izleyen çiftler birbirlerine baksın, el ele tutuşup acaba ben mi? Acaba ben mi? Şekline bir gelelim. Ozan! Yağmur'a döndürüyor bu. Ben ne yapıyorum hocam?
Helal olsun.
Benim kafam güzel de ben ne yapayım? Bir Allah'ın kulu da bana niye dur demiyor ya şu yayında?